Arkadaşlar merhaba tekrar. Video çekimlerimize başladık. Kısa bir bilgi vermek istiyorum benim videolarımla ilgili. Benim videolarım genelde çok kısa olacak. Videolarımı uzun tutmayacağım. Genelde bu tip videoları yapan diğer meslektaş arkadaşlarım, öyle söyleyeyim. <laughs> Haklı olarak tabii uzun sürdürebiliyorlar videoları. Ben yorumlar kısmına soruları alıp o soruların cevabını da toparlayıp bir video şeklinde cevap vermeye çalışacağım. Her seferinde, her videolarımda bu şekilde yapacağım. Yani sorularınıza cevap olmak adına. Onun için nokta atışı yapabiliriz yani, hiç sıkıntı değil. Kısa kısa videolar, net, özüyle ve tatmin edici bilgilerle, emeklilikle ilgili olsun, Türkiye'de, Almanya'daki emeklilik, buradaki işte genel yaşam şartları ile ilgili olsun, sağlık, emeklilik, iş kurmayla ilgili olsun. Sadece Almanya'dan Türkiye'ye göç edenler değil, Türkiye'den de Almanya'ya göç etmek isteyenler için yeterince bilgi ve donanımımız var, donanım var. Bunlarla ilgili de arkadaşlarımıza bilgi vermeye hazırız. Yapmanız gereken sadece yorumlara sorularınızı sorup beğenip ve abone olmak. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.